Koronavirüs salgını nedeniyle liglerin süresiz ertelenmesinin ardından T F F ikinci Lig Beyaz Grubun lideri Yılport Samsunspor'da çalışmalara bugün yapılan antrenmanın ardından yaklaşık bir hafta ara verildi. Teknik direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde Nuri Asan tesislerinde yapılan antrenman hareketlilik, koordinasyon, tempolu koşular ve pas, pas çalışması ile başladı. yediye yedi yön değiştirme oyunu ve dar alanda üç takımlı turnuvanın ardından antrenman sona erdi. Antrenmana ameliyat olan Okan Dernek ile sakatlığı bulunan Gökhan Meral katılmazken Gude Koçer takımdan ayrı düz koşu yaptı. Gençlik ve Spor Bakanı Bakanlığı ile Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ligleri ileri bir tarih, tarihe ertelemesinin ardından Yılport Samsunspor'un yaklaşık bir haftalık bir ara verecek çalışmalarına ve bir sonraki antrenmanını yirmi beş Mart iki bin yirmi Çarşamba günü saat on yedi otuzda gerçekleştirecek. Yılport Samsunspor T F F ikinci Lig Beyaz Grup'ta yetmiş üç puan ile lider durumda bulunurken en yakın takipçisi Manisa Futbol Kulübü'ne on puan fark atmış durumda.
Üç aldı, üç. Ben de abi.
Kaptırma.
Ya çabuk çabuk çabuk. Altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. Aferin lan Ramazan.
At oraya kırmızı. Zaten dokuzda attın ya. Sekiz, dokuz, bir.
Bir. Değdi buraya geçen. Beş geldi abi. Yedi, Gel gel.
Altı.
Yedi, sekiz, gel gel gel. Beş,
Altı,
yedi, sekiz, dokuz, gel go go. On,
Gökhan.
Bravo. Bir, iki, üç, dört, beş, Altı. Beş. Yedi. Sekiz. Dokuz. On.
Başladı.
İki on sekiz diyorsun değil mi hocam? bir, iki, üç, dört tane kapak geçer.
Biraz daha fazla alın. Altı fazla kenarda.
Döndürme, bravo. Hakan Necmi. Bravo.
Eko çık Eko. Bırak Eko oynasın, biz kontrolü yapsın. Devam. Yakın.
Haydi yakın, yakın,
Ver, ver. Yürü. Ver. Ali gel Ali. Sakin, sakin. Geliyor bir daha. Bir daha bırak. Bırak bir daha göster. Ver, ver, Ali. Ali bırak. Yürü sen de o. Düşmesin. Hadi.